Mağaralarda taş yontan bir türden gezegenler arası yolculuğu hayal eden bir türe nasıl dönüştük? Hiç merak ettiniz mi? Hadi hep beraber bölgemizdeki tarihin izini sürelim. İnançla süslenmiş motifler, kanatlı aslanlar ya da krallar göreceğiz bu yolculuğumuzda. Bu yolculuğumuzda kralların, kraliçelerin sofralarına da misafir olacağız. Üzerine bastığımız bir taşın ve üstünde yürüdüğümüz bir toprak parçasının bağrında yüzlerce binlerce yıllık tarihi koruduğunu ya da sakladığını biliyor muydunuz? Biz de bu bölgedeki her taşın, her toprağın altına bakacağız. Tarihin izini süreceğiz. Urartu Krallığı, Milattan önce 861.
İşpuini'nin oğlu Menua, Tanrı Haldi'nin gücü sayesinde bu kanalı açtı. Adı Menua kanalıdır. Tanrı Haldi'nin büyüklüğü sayesinde Menua, güçlü kral, büyük kral, Biyanili ülkelerinin kralı, Tuşba kentinin efendisidir. Menua der ki, kim bu yazıyı silerse, kim onu tahrip ederse, kim bunu görürse, kim başkasına bu kanalı ben açtım derse o, Tanrı Haldi, Tanrı Teişeba, Tanrı Şiuini ve bütün tanrılar tarafından mahvedilsin. Güneş ışığından yoksul edilsin. DNA temelli yaşam formuna sahip dünya gezegeninde su, yaşam reaksiyonları için olmazsa olmaz bir aktördür. Yaşamın temel taşlarındandır. Hayati bir öneme sahip bu aktöre hükmedenler, hele ki kırsal veya çöl iklimlerinde coğrafyada hakimiyet kurmakta bir adım öndedirler. Günümüz dünyasında hala günde yaklaşık 1000 çocuk suya ulaşamadığı, yaklaşık olarak da yılda 750 bin insan da temiz suya ulaşamadığı için ölmektedir. Suyu hepimiz hayat olduğunu ifade ederiz, buna inanırız. Çünkü suyun aktığı yerde tohum yeşerir, canlılar hayat bulur, canlılar beslenebilecekleri noktalar oluşturur. Peki Urartular bu suyu bu mesafeden Van'a kadar, Van Kalesi'ne kadar aktarımını nasıl başarabilmişler? Bugün Şahmaran Kanalı yani Menua Kanalı, Büyük Kral Menua'nın yaptığı, yaklaşık 3000 yıl önce yaptığı bir kanalı konuşacağız. Ve o kanaldan Van merkeze kadar suyu takip edeceğiz. Hadi siz de bizle beraber bu yolculuğa başlayın. Kral Yolu Şamran kanalında.
Kupkuru bir çöl düşünün. Sonra oraya düzenli bir şekilde su verdiğinizi hayal edin. Çok değil, bir haftada oraya hiç tohum atmamanıza rağmen her yerin yeşerdiğini göreceksiniz. Çünkü toprak olağanüstü zamanlar için bağrında çimlenmeye hazır her zaman tohumlar saklar. Bu tohumlar uykudan uyanabilecek yeterlilikte suya kavuşunca güneşe karşı boy atmaya başlarlar. Orta kuşak bir kuraklığa sahip bu topraklarda hava yoluyla çok az nem taşınır. Bu yüzden toprak nemi az bir durumdadır. Yılın büyük bir kısmını hiç yağış almadan geçiren bu coğrafyada yaşamaya niyetliyseniz bir şekilde suyu bulup ona hükmetmelisiniz. Çöl standartlarındaki bu coğrafyada Sadi Şirazi'nin dediği gibi bir padişahın hayran kalacağı bir gülistanı yetiştirmeye niyetiniz varsa kimsenin denemediği yeni şeyler denemelisiniz. İşte Urartu uygarlığı çölde bir medeniyet inşa etmeyi başardı. Buna suya hükmederek onu yılın her döneminde kullanılabilecek bir hale getirecek mühendislik yeteneğiyle vakıf oldu. Yılın belli dönemlerinde kar veya yağmur şeklinde yağan yağışı barajlarda kontrol edip, kayalara yağanı ise belli kanallarla sarnıçlara depolayarak çölde bir medeniyeti inşa ettiler. Zamanda geriye doğru giderken kanıtlara zarar vermeden bir kaplumbağa hızında ilerlemelisiniz. Yaklaşık 3000 yıllık bir tarihi hassas bir şekilde 33 yıldır ortaya çıkarabilmek için çalışan kazı ekibinin hali hazırda başkanlığını yapan Profesör Doktor Mehmet Işıklı ile beraber Urartu tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım. Urartu Krallığı'nı kendisinden dinleyelim. Hocam peki tarım konusunu nasıl değerlendirelim? Sulama, mesela Menua kanalı, yani onun mühendisliği hakkında ya da Ayanis'e dair bir sulama etrafında tarım yapılan arazi var mı?
Evet. Şimdi aslında biz Urartu'yu tanımlarken eski arkeologlar, araştırmacılar birkaç şekilde tanımladılar. Bunlardan bir tanesi de hidrolik toplum olarak tanımlandı.
Urartu. Niye böyle bir tanım?
Bu ne oluyor?
Hidrolik toplumdan kastımız suyu en iyi şekilde kontrol edebilen, yönetebilen anlamına geliyor.
Hidrolik toplum.
Ve bu
Neye dayanıp bunu söylüyorlar?
coğrafyada evet su gerçekten büyük problem. Bugün de günümüzde de büyük problem. Temin etmek, onu kullanmak, onu kanale etmek, onu muhafaza etmek hepsi aslında başlı başına bir sorun.
Muhafaza etmek.
O nedenle bu dağlık coğrafya su kaynakları açısından zengin gibi görünse de aslında çok da zengin bir coğrafya değil. Özellikle yeraltı suları çok önemli.
Yaz ayları
Evet, yaz aylarında da öyle. Biz de bugün aslında kazı olarak da bu su sorunu bu sene hele kuraklığın olduğu bir sene daha fazla yaşıyoruz malumunuz. Urartu bu konuda çok büyük becerileri göstermiş, çok büyük hamleler yapmış. Dediğimiz gibi bugün tespit edilen çok sayıda baraj var, sulama kanalı var. Hepsi bunlar aslında Urartu tarafından yapıldığını tahmin ettiklerimiz var. Ama onun dışında Orta Çağ, evet tabii Orta Çağ'da Urartu'dan sonra gelen uygarlıkların da bu şekilde yapılmış çok sayıda barajı bulunmakta.
onları taklit eden medeniyetler de var.
Özellikle Orta Çağ barajları bu konuda çok fazla sayıyı oluşturuyor. Ama biraz önce verdiğiniz Menua örneği, yani Menua kanalı bildiğimiz gibi aslında dünya çapında bilinen özel bir örnek. Bugün bile birçok uygarlık veya kültür tarihi araştırmacısı Menua kanalı üzerinden suyun kontrol edilmesi noktasında çok önemli.
Günümüzde Şahmeran kanalı diye biliniyor.
Şahmaran kanalı aslında ismi daha çok eski yine Urartu arkeolojisiyle bağlantılı bir isimlendirme. Biliyorsunuz Urartu'nun keşfi,
Yani Minoa nasıl Şahmeran'a dönüştü? Yani
evet kısaca ondan bahsetmek gerekirse şöyle enteresan bir bilgi var. İlk Urartu'yu keşfedildiğinde milattan sonra 5. yüzyılda işte ünlü bir yazar ve seyyah var, Corneli Moses diye. Bu bölgede bazı tespitlerde bulunuyor. İlk Urartu medeniyetine ait kalıntılar buluyor, kaleler buluyor ve bunlarla ilgili bilgiler veriyor. Daha sonra yine ilk araştırmacılar, batıdan gelen araştırmacılar bu bölgede bazı noktaları tespit ediyorlar. Ve bu Van'da buldukları bazı kalıntıların aslında Mezopotamya'nın Babil veya Asur Krallığı'nın en kuzeydeki kalıntıları olabileceğini düşünerek burayı Babil Kraliçesi Semiramis'in ismiyle anmaya başlıyorlar. Ve oradan hareketle de bu Semiramis kanalı olarak kalıyor. Daha sonra tabii bir Urartu araştırmaları arttıkça, yazıtlar çözüldükçe bunların aslında bir Mezopotamya uygarlığına ait olmadığı, tam aksine başlı başına bir Doğu Anadolu uygarlığı olan Urartulara ait olduğu anlaşılınca da bu Semiramis ismi, ünlüdür Babil Kraliçesi bilirsiniz Semiramis'i, Menua kanalı haline dönüşüyor. Oradan gelen bir yanlış isimlendirme, hoş da bir isimlendirme olarak kalıyor ve günümüzde de uzun süre kullanılıyor Semiramis kanalı olarak.
Kurdukları kalelerin etrafında tarım yapabilmek için baraj veya sarnıç imkanı yoksa oraya en yakın su kaynağından su taşıyabilmek için mühendisliğine bugün hayran kaldığımız kanallar inşa ettiler. Jeolojik olarak epey hareketli olan bu topraklarda yaklaşık 3000 yıllık bir eserin günümüze ulaşması zor olmasına rağmen bugün Urartuluların başkenti Tuşba'ya 52 kilometre uzaklıktan su taşıyan Menua kanalı aktif bir şekilde sulamada kullanılmaktadır. Yüzyılların tahrip edemediği kanal, Hakkari dağlarına yağan karların süzülüp yeryüzüne su olarak fışkırdığı Mejingir'den günümüz Van Kalesi'ne kadar içme ve sulama suyu taşımaktaydı. Günümüzde ismi Şamran Kanalı olarak bilinse de gerçek ismi Menua Kanalı'dır. Peki baraj konusuna nasıl bakabiliriz? Yani mesela Keşiş Gölü diye bildiğimiz yer, yani aslında
Barajlar aslında, evet, Keşiş Gölü biliyorsunuz aynı şekilde bizim kralımız tarafından inşa edilen bir baraj. Keşiş Gölü Barajı da aynı şekilde Argiştoğlu Rusa tarafından inşa ediliyor ve Toprakkale'ye su taşımak için inşa ediliyor. O da çok uzun bir mesafeden çok güzel bir eğimle hesaplanmış. Bugün bütün hidrolikçiler veya baraj yapımında çalışan teknik mühendisler, teknik insanlar bu Urartu'nun bu anlamdaki ölçümlerine ve biçimlerine çok büyük bir hayranlık duyduklarını ifade ediyorlar. Çünkü zor bir noktadan, uzak bir noktadan başka bir noktaya suyu yönetebilmek ve getirebilmek gerçekten büyük takdire şayan bir durum.
şimdi
Bugün bile biz barajlarla ilgili biliyorsunuz sorunlarımız var. Baraj yapmak, yerini seçmek, mesafeyi hesaplamak, bunlar çok beceri gerektiren, aynen öyle, büyük beceriler gerektiriyor.
debiyi ayarlayabilmek, taşınabilirliği, yani
Bizim bugün gezdiğimiz Argişti Olurusa'nın Ayanis Kalesi, Ayanis kenti içinde su büyük problem. Biz hala o sorunu da çözebilmiş değiliz. Civarda yaptığımız araştırmalarda bir iki tane küçük göl veya gölet bulduk. Acaba diyoruz konum olarak çok uygun. Oradan mı suyu temin ediyorlardı? Biliyorsunuz bir diğer seçenek sarnıç.
havzadan
Ana kayaya oyulan sarnıçlar çok önemli.
Petra usulü, Petra antik kentinde
Aslında Petra'dan ziyade bizim burada daha yakın örneklerimiz var. Mesela Çavuştepe'de çok güzel örnekleri var bu sarnıçların. Ana kayaya oyulmuş büyük depolar bunlar. Su veya sıvı taşımak için ana kayanın içerisine oyuluyor.
ana kalede değil mi?
Büyük depolar şeklinde. Burada sıvı olarak su veya benzeri bütün evet orada depolanabiliyor.
Kuyu usulü
Ama her Urartu kalesinde yok ama Orta Çağ'da çok fazla var. Daha geç dönem kalelerinde, Demir Çağ kalelerinde çok var. Suyu taşımak, özellikle yüksek noktalara suyu taşımak ve orada onu kontrol edebilmek gerçekten çok güç bir şey. Biz bugün o güçlüğü kerpiç dökerken de görüyoruz. Çünkü biz kalede restorasyon yaparken kerpiç ve sıvama yapıyoruz.
suya ihtiyacı oluyor.
Suya ihtiyaç var. Bir dönem bunu Mekanik usulle taşımaya çalıştık belirli bir araçlarla. Altından kalkamadık. Daha sonra bir şekilde bir hidrofor sistemi kurmaya çalıştık. Dalgıç pompayla yukarı su basıyoruz. Öyle çözebildik sorunu ki yani biz bile bu teknolojiye rağmen yılda en fazla 500 kerpiç dökebiliyoruz veya bilemediniz 750 kerpiç dökebiliyoruz. İşte bu bile Urartu'nun aslında büyüklüğünü ve teknik olarak becerilerini takdir etmek gerekiyor.
O zaman suya hükmeden uygarlık.
Suyu hükmediyor, suyu kullanabiliyor ve suyla birçok iş yapabiliyor. Tarım yapabiliyor, inşaat yapabiliyor veya benzeri alanlarda da kullanıyor. O yüzden gerçekten bu zorlu coğrafyada hem bunları başarmak hem devlet olarak güçlü bir şekilde kalmak gerçekten kolay değil. O yüzden Urartu çok özel.
Buraya yerel halk Mejingir diyor. Mejingir'in Kürtçe kökenli bir kelime olduğunu biliyoruz. Açtığımız zaman Mejingir, yani biz burada yaşamı yakaladık. Yani yaşamı burada oluşturduk. İşte suyla yaşamın iç içe olduğunun isimlere bile sirayet etmiş hali. İşte su hayattır tabirinin birebir isimleşmiş hali. Bu yediğimiz meyveler, Van'ı besleyen tarlalar ya da tahıl ürünlerinin tamamını sulayan bir kanal mevcut. Biz 2800 yıllık bu Menua kanalını hala kullanmaktayız aktif halde. Bu su Mejingir'dan 50 kilometre öteden Van'a kadar, Tuşba Kalesi'ne kadar gelmektedir. Çoğumuz onu Şahmeran kanalı diyebiliriz. Ama bu isim Mehmet Işıklı Hoca'nın tabiriyle buraya gelen Avrupalı bir seyyahın burayı, Urartu ülkesini Asur ya da Babil ülkesi saymasından dolayı verilmiş bir isimdir. Başta burayı Samiramis, Babil prensesinin adıyla anıyorlar. Samiramis kanalı sanıyorlar. Tabii bu halk dilinde Şahmeran'a dönüşüyor ama yıllar sonra Menua kanalı yazıtları keşfedildiği zaman, çivi yazısı çözüldüğünde, Urartuca çözüldüğü vakit buranın Menua kanalı olduğu anlaşılıyor. Biz Buna Şahmaran diyoruz ama gerçekte burası Yüce Tanrı Haldi'nin kudretiyle İşpuni oğlu Menua tarafından yapılan bir kanaldır ve bu kanalın adı Menua kanalıdır. Metnin başında bu cümle yazılmaktadır. Biz gerçekleri geç de olsa öğrendik. Hala buraya Şahmaran deyip acaba tarihimizi mi siliyoruz? Biz buraya Menua kanalı demeliyiz ve Yüce Kral Menua'nın adını sonsuza kadar yaşatmalıyız. Bu yediğimiz meyvelerin minnetini bir nevi ona da borçluyuz. Ona da teşekkürle meyvelerini keyifle yiyebiliriz. Tanrı Haldi'nin kudretiyle bu kanalı İşpuni oğlu Menua yaptırdı. Bu kanalın adı Menua kanalıdır. Arkamda gördüğünüz 2800 yıllık yazıtta bir metin bulunmaktadır. Bu metnin girişi bu cümleyle başlıyor. Şu an bulunduğumuz alan tarihi antik Menua kanalı, Van'ı, Edremit'i besleyen bu kanal Babil asma bahçelerine adeta nazire olsun diye inşa edilen devasa bir mühendislik eseridir. Taririya Bahçesi. Menua kanalı güzergahı boyunca sayısız bağ ve bahçe kurulmuştur. Taririya Bahçesi de bunlardan biridir. Kanalın destek duvarlarının altında Taririya Bahçesi yer almaktadır. Bahçe yeri olarak buranın seçilmesi, Menua kanalının bahçenin yakınından geçmesi, bu iki yapının krala veya krallığa ait olduğunu göstermektedir. Bahçe kanaldan açılan arklarla sulanmaktaydı. Teraslı yapısı içinde üzüm bağları ve meyve ağaçlarının olduğu tahmin edilmektedir. Taririya Bahçesi, Urartu Kralı Menua'ya ait krali bir projedir. Menua'nın kızı veya karısı için yaptırdığı bir bahçe yazıtıdır. Taririya Bahçesi yazıtı, Edremit Kadembas'ta Menua kanalının destek duvarı önünde bağımsız bir kaya kütlesi üzerinde yer alır. 4 satır olan yazıt iki kez tekrar edilmiştir. Yazıtta şunlar yazılmaktadır. Bu bağ Menua'nın kızı Taririya'nındır. Adı Taririya Hinili'dir. Bu bağ Menua'nın kızı Taririya'nındır. Adı Taririya Hinili'dir.
Urartu uygarlığı kendi antik başkentleri olan, zamanın metropolü olan Tuşba kentini Menua kanalıyla su ihtiyacını gidermişler. Günlük yaşamın vazgeçilmezi olan su tedariki büyük bir problemdir. Her iki metropol şehirler için bu problem daha büyük bir probleme dönüşebiliyor. Zamanın Menua kanalını besleyen su kaynağı olan Mejingir suyu bugün Van kentini de sulamaktadır, beslemektedir. İçme suyu olarak kullanılıyor. Büyük borularla su buralara tahliye edilip şehrin su ihtiyacı gideriliyor.